Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine bir dersle beraberiz. Ve bu dersimizde arkadaşlar Kudüs'le ilgili bir vesika okuyacağız. Kudüs'te Sahratullahül Müşerrefe diyor. Hemen zaten sol üstte görüyorsunuz izahı var, belge özeti var. İngiliz şirketi tarafından bir kazı, hafriyat dedi, bir kazı yapılarak bazı kutsal emanetlerin çalındığına dair bir komisyonun teşkiliyle ilgili bir arşiv vesikası arkadaşlar. Bakalım ne olmuş? Esasen bu sayfa ilk defa yanılmıyorsam şöyle bir baktım. İnşallah okuyabiliriz hatasız, belasız, kazasız. Peki hemen Bismillah diyerek başlayalım ki zaten burada arşivlerde besmelemizin işareti var arkadaşlar. <clears throat> Belge nereden çıkmış? Bab-ı Ali Dahiliye Nezareti şifre kalemi kısmından çıkmış. Dahiliye Nezaretinden yani şifreli yazılmış. Daha sonra muhtemelen çünkü şifre kalemi dediği o daha sonra temize böyle çözülmüş halde olduğunu anlayabiliyoruz. Adet evrak numarası bunlar. Umumi ve hususi numaralar var. 40'a 18. Peki Dahiliye Nezareti'nde nereye yazılmış? Kudüs Şerif Mutasarrıflığından alınan şifre. Esasen bu Kudüs tarafından gönderilmiş. Dahili nezaretinden de bu şifreli yazışma halledilmiş, yani çözülmüş, metne dökülmüş. Burada da hemen müstaceldir, çok aceledir yazıyor. Peki. Burada cim var. Cevap anlamında demek telgraflı yazışmalar olmuş. 6 Nisan sene 327 2. Şube Harem-i Şerif'te icra edildiği ihbar olunan hafriyat öyle günlerle devam etmiş bir şey olmayıp yalnız bir gece Silvan'daki Hafriyat Cemiyeti tarafından tercümanları Makasdar, artık İngiliz ismi veya Yahudi ismi mi bilmiyorum arkadaşlar. Makasdar Efendi delaleti ile Kayınbaşı Şeyh Halil ve oğullarının muvafakati bil istihsal Sahratullah'a girildiği ve Sahra-i Müşerrefe'nin üstündeki mağara kapağı demek arkadaşlar Sahra-i Müşerrefe'nin üstünde diyor mağara kapağı açılarak derununda taharriyat yani incelemeler, araştırmalar veya hafriyat yapıldığı, kazılmalar yapıldığı ve bu esnada yani bir şeyler sökülmüş. Esasen Hafriyat Cemiyeti'ne terfik olmuş olan iki jandarmanın yani o kazıyla ilgili esasen bunlar belki muhtemelen izin de alarak yapmış olabilirler. Yanlarında da iki tane Jandarma Refik yoldaş olmuş. Jandarmanın orada görüldüğü merkezindedir. Arz-ı sabık veçile keyfiyetin ariz ve amiki tahkiki, yani derince incelenmesi, sunufu muhtelife memurininden mürekkep teşkil olunan komisyon tarafından tahkikata devam edilmekte olduğu gibi bu işte zi medhal, yani böyle bu işe karışan, giren anlamında, zi sahip anlamında, karışan anlamında zi medhal adedilmiş merhum Eşşeyh Halil ve oğulları işten el çektirilerek tahtı tetkike alındıkları ve İstanbul'a gitmek üzere 3 gün evvel buradan hareket eden makaslar dahi Yafa'da alıkonularak buraya celp ve iade edilmiştir. Kezalik geçen de tatil işgal etmelerinden naşi buradan giden Hafriyat Cemiyeti'nin bütün eşya ve sandıkları dahi Yafa'da yegan yegan, yani tek tek muayene ve taharri ettirilerek asar-ı atikaya müteallik bir şey zuhur etmediği, yani eski eserlerde üzerlerinde bir şey olmadığı mahalli kaymakamlığından, yani yerel yöneticilerden cevaben bildirilmiştir. Ma mafi yine tahkikata kemali ciddiyet ve ehemmiyetle devam edilmekte olduğu misüllü netice-i hasılaya göre bu işte medhaldar olanlar, yani bu işe girenler, sebep olanlar, karışanlar hakkında takibat-ı kanuniye icrası dahi tabiidir. İş bu merkezdeyken dünkü telgrafla da arz olunduğu üzere hükümet-i sabıkadan aldıkları cüret ile menafi şahsiyeleri, yani şahsi faydaları, menfaatleri uğrunda mutlakul inan bir halde hareketi itiyat eden ve zamanı acizide amali gayrimeşrualarına hizmet edilmemesinden naşi mugayyer kalan bazı garazkarlar güya mezkür mağarada Enbiya-i İzam'dan, yani büyük peygamberlerden ve mülûkü salifeden geçmiş sultanlardan, meliklerden kalmış bir takım hazain, hazineler ve mücevherat ve asar-ı atikayı zi kıymetin T noktası yok, medfun bulunduğu, yani defnedildiği bu işin hükümet-i mahalliyenin inzimamı reyi ile yapıldığı beni Ne ziyareti diyor? Beni büyüteyim. Ne yapmak istemiş? Yapıldığı beni muma diyeceğim ama cümle uymaz muma ile. Acaba muma ileyhin ziyareti. Yani ileyh kelimesi unutulmuş olabilir arkadaşlar. Cümle akışına öyle uyuyor. Muma ileyhin ziyareti gibi düşünüyorum. Yanlış da düşünüyor olabilirim. Bana öyle gibi geldi. Doğrusunu Allah bilir. Evet, muma ileyhin soru işareti. Ziyareti münasebetiyle her taraftan Kudüs'e toplanmış olan ahali ve urbana, Urban Araplar yani bir lisanı mefsedet, yani böyle bozucu bir dil ile mefsedet ile telkin ve makamat-ı aliyeden başka bütün vilayat müftülerine, yani şehrin müftülerine telgraflar çekerek hissiyat-ı diniyelerini tahrik ile efkar-ı umumiyeyi hükümet aleyhine çevirmek teşebbüsünde bulundukları görülmektedir. Halbuki birçok vukuata sahne olarak aslında sıhhati diyeceğim olmayacak. Sahne böyle mi yazılır? Emin olamadım. Böyle yazılmıyor olabilir arkadaşlar. Sizinle beraber bu vesikayı okuduğumu söylemiştim. Sıhhate olma, cümleye uymuyor. Sahne, aslında sahne böyle yazılıyor. Tamam. Alan yani oyun alanı, sahne. Peki, vukuata sahne olarak yine soru işareti arkadaşlar. Bırakalım. Elden ele geçmiş olan Kudüs-i Şerif ve Harem-i Kutsi'de kain Sahra-i Müşerrefe üzerindeki mezkür mağara esasen makfi, gizli ve meçhul, bilinmeyen bir şey olmayıp, yani orada gizli saklı bir şey olmayıp diyor. Devam var arkadaşlar. Esasen ben bu deminki okuduğumuz sayfaya bakmadım. Şu hatta yani önceki bir metin olduğunu düşündüm. Ondan sonra şuraya bir göz gezdirmiştim. İki sayfayı beraber okuyayım diye düşündüm. Yayına öyle başladık. Peki hemen burada yukarıda yine Antetli bir bölüm Baba Ali Dahile Nezareti Şifre Kalemi önceki sayfada olduğu gibi yazıyor. En son ne diyordu? Bilinmeyen bir şey olmadığını söylüyordu. Hatta bundan 35 veya 40 sene mukaddem Harem-i Şerif'in tamirine memuren buraya gelmiş olan Kudret Bey namındaki zat tarafından dahi küşat edilmiş, yani açılmış olduğu mervidir. Bundan başka Paskalya münasebetiyle hükümetin bulunduğu şu en <coughs> Özür diliyorum. Şu en nazik bir zamanda memleket derununa böyle bir fesat ilgasına cüret eden erazilin hareket vakası zaten Harem-i Şerif'e olan muhabbet veya dini bir hissiyattan münbais olmayıp sırf bunu vesile ile tenfizi ağraz, böyle kine gareze onu telkin etmeye bir sebep gibi düşünebilirsiniz. Ağraz ve mazeret ve özür ve mefsedet ile tenfizi ağraz ve mefsedet ile ahzı intikam fikri sakiminden ibaret idüğü cihetle bimennihi teala şu dağdağlı mevasim, yani mevsimler bir bertaraf edildikten sonra bu gibiler hakkında dahi takibat-ı kanuniye icra edilecektir. Hülasa meselenin meydan hafifine, meydan hafifine, hakikine aslında hafif diye olmaz, hafif hıyla meydan hakikine, hakikisine gibi düşünebilirsiniz. Meydan hakikine İsali için hükümetçe tahkikat-ı ciddiye devam edilmekte olduğundan hasıl olacak neticeden dahi tabii idüğü maruzdur fi 7 Nisan sene 327. Yani arkadaşlar 1911 tarihli bir arşiv vesikası. Vürud 9 Nisan'da vürudu yazmış yani. 9'unda da ulaşmış Mutasarrıf Azmi. Mutasarrıf Azmi yanılmıyorsam Kudüs mutasarrıfı bir zat. Arkadaşlar bu belge ve ekli hayli uzun, oldukça çok uzun. Yani bundan bir tez bile yazılabilir o derece. İlgili arkadaşlar, ilgilenmek isteyenler için zaten burada arşiv, kurum, ondan sonra yer bilgisi vesaire mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda bu dersimizde Kudüs'le ilgili orada bazı emanetlerin çalınmasıyla ilgili ortaya atılan artık dedikodular mı gerçek mi onunla ilgili bir arşiv vesikası okumaya çalıştım. Esasen buna benzer yani Kudüs'te kazılarla ilgili yüzlerce belge, sadece bu belge ve ekler için demiyorum, yüzlerce belge daha önce ben esasen hem Kudüs'e olan muhabbetimizle ilgili ki yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar, İsraillerin Kudüs'e, Gazze'lilere, Mescid-i Aksa'ya olan zulmü, ondan sonra oradaki kardeşlerime olan soykırımı devam ediyor. Cenab-ı Hak yani yardımcıları olsun diyeceğim. Yani bizim de çok burada bize düşen de çok vazife var, görev var. Onları en iyi şekilde yapmamız lazım. En azından arkadaşlar boykot işini layıkıyla yapalım. Yani bir Yahudi firması ürününü ya da onları destekleyen Yahudi olmasa bile bizim içimizde onları destekleyen biliyoruz ki sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Onlardan elimizi eteğimizi çekip onlara zerre miktar bir akçe kazandırmamak lazım arkadaşlar. Çünkü onlara bir akçe kazandırdığımızda o Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya bir kurşun, oradaki kardeşlerimize bir katliam olarak maalesef geri dönüyor. İnşallah bizler de intibaha geliriz ve Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle de inşallah İslam'ın zaferiyle neticelenir diye dualarımızı daima yapalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.